Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Zil bildirimini tüm işaretleyerek kanalıma abone olup arkadaşlar videoyu beğen tuşuna basın dostlarım benim. Yani ben burada size yorum yapıyorum, sizi mutlu etmeye çalışıyorum. Sizden de bir beğeni almak istiyorum gerçekten emeğimin karşılığını. Bunu unutmayın dostlarım benim. Bakalım neler çıkacak. Neyse haliniz o çıksın yeni kahve falı yorumunuzu diliyorum. Ve açıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. <clears throat> Şöyle bakın. Bakalım bugün yeni yorumumuzda <clears throat> neler çıkacak güzel dostlarım. <clears throat> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yasemin'in Y'si, Ankara'nın A'sı. Y ve A harfi isminde soy isminde olan bir bayan ya da erkek de olabilir. 4 vakte kadar sizi arayacak. 4 gün, 4 hafta, bu 4 ay bile olabilir. Size büyük bir sır söyleyecek. Onu söyleyeyim yani büyük bir sır. Yani şok olacağınız, şaşıracağınız büyük bir sır olacak. Bakın burada çıkmış çünkü harfler ve sayılar. Tepenize üşüşenler var dostlarım. Bunlardan kurtuluyorsunuz. Yani siz bunlardan kurtulursanız bayağı böyle bir rahatlayıp bayağı böyle bir hafifleyeceksiniz. Tepenize üşüşen tipler. Maddi anlamda mı, manevi mi? Bunlardan bir an önce uzaklaşın derim güzel dostlarım. Onu söyleyeyim size. Kısa vakte kadar arkadaşlar sevdiğiniz kişi size büyük bir teklifte bulunacak. Bayağı böyle bir mutlu olacaksınız. Yani bu haberi yakında alıyorsanız bildiğiniz gözünüz aydın oluyor yani öyle söyleyeyim size. Gözünüz çok tok arkadaşlar. Gözünüz çok, gönlünüz çok tok bir insansınız. <clears throat> O yüzden çok seviliyorsunuz, çok da sayılıyorsunuz, onu söyleyeyim. Yani arkanızdan çok güzel yorumlar yapılıyor, öyle diyeyim size. Elde etmek istediğiniz bazı şeyler var. Şu anda doğru zamanı bekliyorsunuz. Acele etmeyeyim diyorsunuz. Acele ederseniz faydası yok. Ama acele etmezseniz faydası çok. Onu söyleyeyim size. Uzun zamandır arkadaşlar yüreğinize kin beslediğiniz biri var. Yani birine karşı o kadar çok kin, o kadar çok kin, nefret besliyorsunuz ki bu kin de nefret de bir anda gidecek. O kişiyi sevmeye başlayacaksınız. Böyle bir değişik bir şey yaşayacaksınız yani onu söyleyeyim size. Evleneceğiniz kişiyi buluyorsunuz arkadaşlar. Bunu bayanlara da söylüyorum. Erkeklere de söylüyorum. Evleneceğiniz kişiyi buluyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için.
Biri sizin işinizi bozmaya çalışacak. Bakın burada iki arkadaşınız var samimi. İkisi de bayan. Bunlar sizin işinizi bozmaya çalışacak. Çok dikkatli olun. Söylemeyin işinizi gücünüzü. Burada çok temiz bir kapı var arkadaşlar. İş kapısı. Şu an iş arayanlara sesleniyorum. Çok özel, güzel bir iş kapısı var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur dostlarım. 30'lu yaşlarda bir bayan var. Hedefini tutturuyor. Hayalindeki erkeği buluyor. Bir evlilik yapıyor, onu söyleyeyim. 30'lu yaşlarda burada çıkmış. Bazı dedikodular kulağınıza gelecek ama inanmayın. Hep diyorum, görmeden duymadan sakın ha sakın inanmayın derim güzel dostlarım. Çok cesursunuz, çok böyle ataksınız, böyle her şeyi yapıp edebiliyorsunuz. Bu durumu kıskanan da yakın akraba, kuzen tarafından insanlar var. Sizin bu duruşunuzu kıskanıyorlar yani, öyle söyleyeyim size. Dostlarım, şu an sizi yıpratan biri var hayatınızda. Yani bu kişi sizin önünüzde göremiyorsunuz. Bu kişiyle olmaz diyorsunuz. Sizi çok yıpratıyor, üzüyor, ağlatıyor. Yani bununla olmaz, yani bununla hayat geçmez yani diyorsunuz. İyi düşünün, iyi taşının derim dostlarım. Yani gerçekten olmazsa boşuna vaktinizi, zamanınızı harcamayın derim güzel dostlarım. Onu söyleyeyim size. Karşınıza iki kişi çıkacak. Doya doya öpüp sarılacaksınız ama uzun zamandır görmediğiniz iki kişi hayatınıza tekrardan geliyor dostlarım. Siz iki kişiyi temsil ederek bir toplantıya, bir seminere, bir yere gideceksiniz. İki kişinin yapacağı işi tek başına yapıp onu temsil edip alnınızın akıyla oradan çıkacaksınız dostlarım. Düşmanınızın kim olduğunu gayet iyi biliyorsunuz ama pek ses çıkartmıyorsunuz. Yani doğru zamanı bekliyorsunuz. Çünkü ne yapacağınızı çok iyi karar vermeniz gerekiyor ve o doğru zamanda bulacaksınız dostlarım. Hakkınızda bazı böyle olumsuz konuşmalar var. Bunları hiç tınlamayın. Zaten tanımıyorsunuz ama hiç tınlamayın. Uzun süredir arkadaşlar biriktiriyorsunuz. Böyle biriktirmişsiniz, biriktirmişsiniz. Şimdi artık meyveleri toplama zamanı. Bakın topluyorsunuz hatta, öyle diyeyim size. Hayal ettiğiniz bir eşya var. Araba olabilir, ev olabilir, her şey olabilir. Bu kabul olabilir her an arkadaşlar. Gönlünüze bunu sokmuşsunuz kafanıza. Bunu bence gerçekleştireceksiniz siz. Şöyle söyleyeyim, burada arkadaşlar, burada çatlak çatlak yumurtalar görüyorum. Yani parayla ilgili bir sıkıntı yaşayabilirsiniz yakın bir tarihte. Borç alacak verecek meselesiyle alakalı bir zorlanabilirsiniz. Onu söyleyeyim size.
Burada çok hırçın bir genç kız görüyorum. Kimseyi dinlemiyor ama bunalımda. Psikolojisi bozulmuş, ergenlik döneminde olabilir. Sevgisinden, nişanlısından, eşinden ayrılmış olabilir. Çok zor durumda ve boşlukta. Fazla da üzerine gitmemek lazım, onu söyleyeyim. Biraz kendi haline bırakırsanız muradı olacak, istediği olacak ama biraz toparlaması lazım. Çok düşmüş. Çok düşünceli gördüm ailenizden biri. Şu an hane içinden biri. Çok sıkıntılı, çok stresli, çok da düşünceli. Bir işten çıkıp farklı bir işe geçiş yapacaksınız. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Burada arkada küçük küçük kesik çizgiler var. Birinin üzerine siz böyle yavaştan yavaştan çiziyorsunuz. Sonra tamamen çizeceksiniz. Çünkü ufaktan ufaktan sıkıntıları size karşı değişmelerini görmüşsünüz. Şimdi tamamen onun üzerine çizeceksiniz dostlarım. Şu an kararsız bir dönemdesiniz. Çok kararsızlık var. O kadar çok düşünüyorsunuz ki bir net karar vermeniz lazım. İşinizde bir tartışmalar görüyorum. Para muhabbetinden dolayı işinizde tartışma yaşayacaksınız. Hane için idare ediyorsunuz. Hane dışını, özel hayatınızı, iş, sosyal çevre. Artık yorulmuşsunuz. Bunları idare ede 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 ede. Çok gergin ve sinirli gördüm ben sizi arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Uzakta oturan bir aileniz ya da kardeşlerinizden biri var mı arkadaşlar? Bu yakınlaşıyor. Yani bu kişi artık uzakta oturmayacak, sizin oturduğunuz ile taşınacak. Buna çok sevineceksiniz. Hatta size sürpriz yapacak, öyle söyleyeyim size. Biri size arkadaşlar böyle sürekli böyle yıkama yağlama yapıyor. Böyle şımartıyor, ediyor ama sonradan sizden büyük bir şey isteyecek. Yani bir çıkarı var. Yani böyle davranışının size karşı bir çıkarı var yani, öyle diyeyim size. Bu aralar iki kişiden uzak durmaya çalışıyorsunuz. Çünkü neden? Onların bazı yalanlarını görmüşsünüz. Yavaş yavaş uzaklaşıyorsunuz. Bence de yalan diyorsa uzaklaşın derim dostlarım. İçinize attığınız birçok sıkıntı var. Dert var. Maddi, manevi her şey. Bayağı böyle bir sıkıntılar artmış. Siz bu sıkıntılardan kurtulacaksınız ama zamanla arkadaşlar. İsteyin, yapacağım, edeceğim, ben güçlüyüm diyeyim, yapacaksınız. Merak etmeyin.
Önümüzdeki birkaç gün içerisinde gergin bir gün geçirebilirsiniz dostlarım. <clears throat> Birinin büyük bir sıkıntısı var ama size yansıtmıyor. Sizi üzmek istemiyor. Ama siz bunu öğreneceksiniz, çözeceksiniz dostlarım. İki kişiyle uğraşıyorsunuz şu anda, artık uğraşmayacaksınız. Ne halleri varsa görsün diyorsunuz. Akrabalardan iki kişi, onu söyleyeyim size. 3 günlük bir süreç var. Size biri 3 gün süre verecek. Kendinizi toparlayıp o işe girişeceksiniz. Bir adım atacaksınız artık dostlarım. 4 hafta içerisinde arkadaşlar uzakta oturan bir akrabanız sizi toparlayacak. Hem maddi hem manevi anlamda size güç verecek ve sizi toparlayacak dostlarım. Kısa mesafeli yolculuklar var arkadaşlar. Bakın Şubat ayına girdik. 2022 yılındayız. Mart ya da Nisan ayı gibi çok çok kısa kısa yollarınız var. Onu söyleyeyim size. Burada dikenli yapraklı ağaçlar var arkadaşlar. Ve çam ağaçları var. Ve bunun üstünde de kozalak gördüm ben. Yani sürpriz bir gelişme yaşıyorsunuz. Size öyle bir sihirli bir dokunuş olacak ki bayağı böyle bir sürpriz bir gelişme yaşayacaksınız. Yaşamınızla alakalı, kendi yaşamınızla alakalı arkadaşlar değişiklikler yapıyorsunuz. Yani bu değişiklikler size bayağı böyle bir uğurlu gelecek değişiklikler yani onu söyleyeyim size dostlarım. Kaybetmekten korktuğunuz bazı işler var arkadaşlar. Ya da bazı kişiler var. Bu kadar çok kaybetmekten korkarsanız sıkıntı olur. O yüzden kaybetmekten korkmayın. Olursa olur, olmazsa olmaz güzel dostlarım. Arzu ettiğiniz bazı şeyler var. Onları ben yapacağım, edeceğim diyorsunuz ama sanki aileden birkaç kişi sizin yapmanıza izin vermiyor. Bunların biri bayan, bir erkek, anne babanız, abi kardeşiniz de olabilir. Onları ikna etmek için çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Bence başaracaksınız çünkü çok özel bir işe girişeceksiniz. Maddi anlamda sizden faydalanmaya çalışanlar var. Hayatınızdaki herkes olabilir. Bir dikkatli şöyle bir tartın. Göz ucuyla bir bakın. Kimin olduğunu zaten göreceksiniz güzel dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak.
Evet. Dostlarım, dileğiniz, isteğiniz bakın adım adım iniyor aşağı doğru, görüyor musunuz? Yavaş yavaş. Böyle nasipli nasipli, kısmetli kısmetlisiniz. Yavaş yavaş iniyor dileğiniz. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Dostlarım burada önünüzde karanlık bir yol görüyorum. Bunu seçmeye çalışacaksınız. Biraz zorlanacaksınız. Destek alacaksınız, çözeceksiniz. Az daha ben karanlık yola giriyormuşum yani diyeceksiniz. Öyle söyleyeyim. Riskli bir yol. Burada bir bayanın ve bir erkeğin yüzü var. Bayan minyon tipli bir bayan. Erkek biraz balık etli, böyle kilolu bir erkek, onu söyleyeyim. Bunlar ayrılmışlar ama birleşiyorlar. Yani az kalmış birleşmelerine, öyle diyeyim size. Birinin samimiyetine çok güveniyorsunuz. Ona karşı öyle güzel böyle duygular, içten samimi duygular besliyorsunuz ki ama güvenmeniz boşa çıkacak. Yani o insana o kadar çok güveniyorum diyorsunuz ama farklı farklı şeyler çıkacak altından, yani neler çıkacak. Bir anda çok güzel bir iş kaynağı bulacaksınız kendinize dostlarım. Maddi manevi bayağı böyle bir rahatlayacaksınız. Bu hafta arkadaşlar büyük bir hediye alabilirsiniz birinden. Sizi mutlu edecek çok özel güzel bir hediye alabilirsiniz güzel dostlarım. Dostlarım bir arkadaşınız sizi biriyle tanıştıracak. Diyecek ben buna kefilim. Çok güveniyorum diyecek. Ve sizi biriyle tanıştıracak. Yine de siz temkinli olun derim dostlarım. Size bir öyle bir laf diyecek ki çok üzülüp çok kırılacaksınız. Bayağı böyle bir etkisi altında kalacaksınız. Hiç unutamayacağınız bir laf olacak yani, öyle diyeyim size. Burada çok dilekler var. Dolu dolu dualar var. Dilekler var, dualar var. Bunlar hep sizin ve ailenin için arkadaşlar. Umarım bu duanız gerçek olur. Bazı şeylerde panik atak ve vesvese yapmışsınız. Bu panik atağı, bu vesveseyi arkadaşlar bir an önce silmeniz lazım aklınızdan, fikrinizden. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Dostlarım siz kendinizi çok kaybetmişsiniz. Onu söyleyeyim. Hem de bayağı böyle bir kendinizi kaybetmişsiniz. Bir an önce kendinizi toparlamanız lazım dostlarım. Eğer toparlamazsanız yanlış hatalar, yanlış kararlar verebilirsiniz. Onu söyleyeyim size dostlarım. 3 konu hakkında ciddi bir karar vereceksiniz. Böyle iyi düşünün, iyi taşının. 3 konu hakkında büyük bir ciddi bir karar var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size.
Burada büyük bir daire görüyorum. Taşınıyorsunuz siz. Siz ya da ailenizden biri taşınıyor arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur onun için. Çok temiz kalpli, iyi niyetli bir bayan var. Bu bayan size işle alakalı destek olacak. Bir takım sıkıntılarınıza böyle ışık olacak bir kadın yani. Öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Aldığınız kararlara eminseniz, kesinseniz etrafınızda yalnızca arkadaşlar gerçek dostlarınız kalacak. Yani istemediğiniz bir durum yaşanırsa bunu hemen çözeceksiniz. Çünkü çevreniz geniş sizin. Hane içinde bazı böyle olumsuzluklar var. Biraz belli etmeseniz de bu sizi derinden etkilemiş arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Endişeli gördüm sizi. Yani bir konu hakkında böyle korkunuz var. Endişeleriniz var. Bu korkulardan, bu endişelerden yenmeniz lazım. Bir çıkmanız lazım dışarı. Böyle bir rahat bir nefes almanız lazım dostlarım. Yaşadığınız stres psikolojik olarak sizi biraz etkilemiş. Biraz sakin olun, dingin olun arkadaşlar. Çünkü çok sinirli, agresif gördüm sizi. Bu konuda sinirinizi, agresifliğinizi törpülemeniz lazım dostlarım. Şöyle söyleyeyim, aile içinde arkadaşlar büyük bir haber var. Yani aile büyüklerinden biri size güzel bir haberi yanınıza getiriyor. Arka arkaya arkadaşlar iki tane önemli telefon haberi var. Hadi hayırlısı bakalım. Burada arkadaşlar büyük bir ustura çıkmış. Yani bu false diyor ki dikkatli ol. Eğer biri seni uyarıyorsa onu dinle diyor yani. Öyle diyeyim size. İhmal ettiğiniz ufak tefek sağlığınız var mı? Bakın bunu ihmal etmeyin. En büyük zenginlik sağlık arkadaşlar. Onu ihmal ederseniz bilmiyorum yani ama sağlığı ihmal etmeyin. Uçuyorsunuz arkadaşlar. Yani artık ben çok durdum, çok yavaşladım, çok kapıp koyuverdim kendimi, işlerimi, her şeyimi salladım diyorsunuz. Artık koşarak gidiyorsunuz. Hedefinize koşarak uçuyorsunuz dostlarım. Noktalıyorsunuz. Ben artık kendime çeki düzen vereceğim. Kim hayatımda bana kötülük yapıyorsa onu noktalayacağım diyorsunuz dostlarım. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.